Genç MÜSİAD Kahramanmaraş, Haziran–Kasım dönemini kapsayan 24 haftalık yoğun ve planlı çalışma sürecinin ardından Türkiye genelinde yapılan performans değerlendirmesinde Türkiye birincisi olma başarısını elde etti.
Evet, şimdi birinci olan şubemiz ve kıymetli başkanımızı, değerli yönetimini buraya davet edeceğiz alkışlarınızla. Birinci olan şubemiz Kahramanmaraş.
Bu süreçte Genç MÜSİAD Kahramanmaraş, genç girişimciliği güçlendirmeyi hedefleyen çok sayıda faaliyeti hayata geçirdi. Eğitim programları, tecrübe paylaşım toplantıları, sektör buluşmaları, üye ziyaretleri ve networking organizasyonlarıyla üyelerin ticari, yönetsel ve kişisel gelişimlerine katkı sağlandı. Ayrıca farklı sektörlerden iş insanlarını bir araya getiren programlarla yeni işbirliklerinin önü açılırken, şehir içi ve şehir dışı ziyaretlerle Kahramanmaraş'ın ticari potansiyelinin tanıtılmasına yönelik önemli adımlar atıldı. Gerçekleştirilen bu çalışmalar yalnızca masa başında planlanan değil, sahada birebir uygulanan faaliyetler olarak öne çıktı. Genç MÜSİAD Kahramanmaraş'ın elde ettiği bu başarı, kısa vadeli bir performanstan ziyade disiplinli çalışma, güçlü ekip ruhu ve sürdürülebilir faaliyet anlayışının bir sonucu olarak değerlendiriliyor. Genç MÜSİAD Kahramanmaraş Başkanı Mehmet Emin Koç, konuya ilişkin yaptığı değerlendirmede, bu derece sahada emek veren tüm yönetim kurulumuzun ve üyelerimizin ortak başarısıdır. Masada konuşulan değil, sahada üretilen işler karşılık bulmuştur ifadelerini kullandı. Genç MÜSİAD Kahramanmaraş, önümüzdeki dönemde de genç girişimcileri destekleyen, üretimi, istihdamı ve ticareti merkeze alan çalışmalarını artırarak sürdürmeyi hedefliyor.